Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bağım Bahçem Kümesim kanalına hoş geldiniz. Tabi hava soğuk. Arada güneş açıyor, karlar eriyor. Birkaç gündür güneşli hava, karlar eritti. beş altı derece, yedi derece falan. Hayvanları böyle zamanlarda gelip biraz şöyle bir saatte olsa güneşlendiriyorum. Bir iki karların üzerinde geziyorlar. Keyifleniyorlar. Hava almış oluyorlar. Kümesin içinden, kafesin içinden çıkmış oluyorlar. Şu gördüğünüz yavru ballı. Şey, ballının oğlu. Ballı nedir çıktı? Ee, çok güzel olacak bunlar arkadaşlar. Bu nesil başka bir nesil. Maşallah oğluma, maşallah, maşallah. <coughs> Tabii herkeste hastalık olduğu gibi e, Facebook'tan, YouTube'dan izliyorum. Birçok kişi de veba olmuş hayvanlar. Şimdi benim şaşırdığım şey şu. Allah korusun tabii. Yılların horozcuları bile bu hataya nasıl düşüyor gerçekten anlamıyorum. Ya adamlar neredeyse ömrünü buna vermişler. Döneminde aşı yapmıyor hayvanları bir. İkincisi arkadaşlar <clears throat> böyle zamanlarda bakın ciddi söylüyorum. Prova yapıyor arkadaşlarımız. Prova, yap, prova yaptığınız horozcunun horozuna şöyle bir bakın. Bakın mesela bakın. Dışkısını pisledi bakın. Nasıl katı. Neyse çamur oldu. Hayvana bir bakın, hasta mı? İbiğine bakın. Kararmış mı? Şöyle bir bakın yani, hasta hayvanla prova yapıyor. Sonra getiriyor o hayvanı kümesine koyuyor. Oradan hastalık kapıyor hayvanlar. E şimdi yılların horozcuları bunu yapıyor. Bir. Bir diğeri aşılanmama olayı çok ilginç ya. Yani elli lira bir aşı, karma, ikili karma, iki yüz mü neydi? Geç lan. Geçir. Hadi. <coughs> Dörtlü karma da bizim burada iki yüz liraydı. Yani ya bir horoz fiyatı soruyorsun, adam on bin, on beş bin, yirmi bin diyor. Yani on bin, on beş bin, yirmi binler varsa bu hayvanlarda. Bak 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 bak. Benim yavru şuna tuttu. Ya geç geç artist. Artist. Bir ona artist deniyorum, bir ona. Ben seni nereden ayırayım ikide bir? Erkekleşti iyice bunlar. Bak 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 bak. Bu da benim İzmirli'nin oğlu.
Ee, dolayısıyla yani bir sürü hayvan telef olmuş. Onu öğrendik sağda solda. Üçüncü bir konuya geleceğim arkadaşlar. Lütfen kışın hastalık döneminde kümesinize çok da beğenseniz hayvan almayın. Aldınız mı? Arkadaşlar en az iki üç hafta bambaşka ayrı bir yerde, hayvanlara uzak bir yerde besleyin. Şöyle bir bakın. Aldığınız adama aşılı mı sorun. Yani bütün emekleriniz bakın heder oluyor. Kötü oluyor. La git la. Ay. Kaç yürü. Gel hele gel. Adam. <coughs> Bu da güzel olacak. Çok hoş bir yavru. İzmirli'nin tek oğlu. İzmirlimiz Ali amca da. Anam anam anam. <laughs> Vallahi şaşırıyorum. Yani insanların kendi emeğine böyle ihanet etmesine şaşırıyorum. Ya şunu çok hoşuma gidiyor. Bunun bir teki de Ali amca da. Oğlum. Ya horoz güzeli ya. Horoz güzeli. Maşallah oğluma. Bir maşallah deyin lütfen lütfen. Yani balların dört yıldır yani bir türlü yavrusunu alamamıştık. Nasip olmamıştı. Bu yıl iki tane oğlu var bende. Bir tane oğlu da Ali amcada. Kızı da bir taneydi biliyorsun, yaralıydı. Çok şükür onu biraz toparladık. Yarasını beresini. Bak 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 burada da dövüşüyor. Allah'ım yarabbim. Gel lan gel gel gel. Sen bayağı sorun oldun bak. Geç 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 geç. Evet. Şu sıkıntıdan kurtulduk. Öf, toz oldu her yer ya. <coughs> Evet. Toz olmuştu. Toz gitti. Yeniden toz ettiler. Tam videoya başladım. Bir bak. Sen ne yapıyorsun ya artist? Oğlum. Şu pislik fareler yüzünden kuyrukları görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Üf, biraz çilleri çekeyim. Gel gel. Çiller deyince siyasetçi çiller gibi oldu. <laughs> Çil horozlar diyelim. Bunlar güzel çok şükür. İyi gidiyorlar. Bunu bir on on beş dakika prova yapmıştık. Çok beğenmiştim. Facebook'ta paylaşmıştım arkadaşlar. Ee, isteyenler oldu.
Ee, provadan önce isteyenler oldu. Provadan sonra isteyenler oldu. Ee, şimdilik bizde duruyor. Bakalım. İnşallah biz de sahaya süreceğiz. Bu sefer zaten maçını da çekeceğim bunu. Umarım. <coughs> Gel oğlum gel. Bu da kardeşi. <coughs> Adam. Yani ben bu havada böyle hastalıkların kol gezdiği dönemde şu kümese başka bir hayvan sokmam. Sokmamamız lazım. Yani çünkü ya ben bunu yıllardır yapıyorum arkadaşlar. Çok arkadaşımız ya bunu iyi şartlarda beslemiyor. Yani iyi şartlarda derken yeri iyi olsa bile yani ondan hayvan alıyor, şuradan hayvan alıyor, buradan hayvan alıyor. Aldığı hayvanı efendim hastalığına şuna buna bakmadan, sorgulamadan alıyor. Ya ben bir hayvan alırken kanadının altındaki bite, ağzının içine bakmam lazım. Bakarım da yani. Hayvanın ağzının içine bakarım. Şimdi bir sürü ilaç kullanıyoruz. Bir sürü vitamin kullanıyoruz. Bakın mesela şimdi ağzı, yüzü, her yeri temiz. E şimdi ben buna bir hayvan getirsem içeriye, farklı bir hayvan. Bunları hasta edecek. Şu hayvanın şu güzelliği gidecek. Yani dolayısıyla hiç gerek yok. Evet, bu da ballımızın kızı. Tek kızı bende bakın arkadaşlar. Tek. Bir tane de Ali amca da var. Demiştik iki tavuk iki horoz çıkmıştı. Birer birer bölüştük. Bu da yaralandı ama toparladık. Bunu arkadaşlar niye bunun içinde besliyorum? Ya hiçbiriyle anlaşamıyor. Yani bir ara bıraktım, şurada bir saat bekledim. Bir onunla dövüşüyor, bir diğeriyle dövüşüyor. Hintlerde de bu var. Bunu ayrı besliyorum. Evet, aralardan atışıyorlar ama çok alıştılar sanki bu tele. Ama dışarı çıkarayım, meydanda geziyor. Bir bakıyorum gene başlıyorlar. Ne yazık ki bunu bu şekilde besleyeceğiz. Diğer horozların yanına koymayı denedim. Horozlar da sürekli eşlemeye çalışıyor. beş aylık hayvan. Niye eşlesin? Zaten kanat sorunlu. <coughs> Şu tavuğumun gözüne de tel gelmiş. Şu gözüne. Kör olmamış inşallah ama bir tedavi yaptım. İlacını ilacını verdim. Şu civcivlere bakalım. Gözünün kenarı kanamış onun. Artık tel mi geldi? Birisiyle burada atıştı mı bilmiyorum. <coughs> Evet, bunlar da ballılarımızın artık tavuk mu horoz mu olduğunu tam bilmediğim. Bence ama bir tane horoz, üçü tavuk gibi geliyor. Şöyle Bakalım. Bakın civciv yemeği, mısır, buğday, karışık, yumurta, her şey var. Bence bir horoz üç tavuk bu. Öyle geliyor bana. Gel. Bunlar da böyle arkadaşlar. Anneleriyle burada takılıyorlar. <coughs> Bu adamı ayırdım. Arkadaşlar. Niye ayırdım? Ya şunu kovalıyor sürekli. Şu İzmirli'nin oğlunu öttüğü için. Bunu buraya koydum, bir hafta oldu. Hatta bir hafta demeyeyim, dört gün oldu. Buraya alışmak zorunda. İbiğini bakın hep tellere sürttüğü için kanamış. Alışacaksın adamım. Yapacak bir şey yok. İbiğini böyle sağa sola sürersen kanar. Burada alışacaksın. <coughs> Bu arada bir iki tane kafes alacağım. Yedekli dursun diye. Böyle acil zamanlarda hayvanları koyacağız. Bak şimdi biraz önce bir iki atladı ya buradan. Salak. Ne oldu? Burnunu kanattı. Yapacak bir şey yok. Bu da bizim biraz önce hiç yerinde durmuyor. Sürekli arızalı mintimizin oğlu. Şu ayağını çekiyor habire. Bakın niye çekiyor? Ayağı ağrıyor. Nasır var. O nasır iyileşmeden tam onu hep yapacak. Şunu da. Bu da benim bal, ballıyla Malatyalı tavuğum. <coughs> Çok akıllılar ya. Çok. Bak. Yemlerini koydum değil mi arkadaşlar? Geldiğimde ne bir kap düşmüş. Ne efendim şu kap kırılmış. Bazı horozlar, tavuklar tek başına bile olsa ya şunu burada kırar, bunu buradan döker. Acayip bir şeyler oluyor. Bu nesil, bu iki nesil aman aman, aman aman. Maşallah, maşallah, maşallah. Deli, kendini korumayan hayvanlardan abo uzak duruyor. Çünkü besleyene de zor. Bakın ballının işte ballıyla o Malatyalı tavuğumun abo dövüşmüşler. Hangisiyle dövüştün? Dur hele dur. Evet, ballımızın oğluyla şu İzmirli'nin oğlu dışarıda biraz dövüşmüşler. Telden. Çok şükür gaga kırığı falan yok. Biraz telemele vurmuşlar. İyi ki erken çıktım dışarı.
Evet, hayvanlarımızda durum bu arkadaşlar. Arada sıkıntılar oluyor. <laughs> İnşallah bir daha olmaz. İşte Hint beslemek zor iş. Gerçekten zor. Evet, on iki dakika olmuş arkadaşlar. Hayvanlarımızı gösterdik. En son şu güzel yakışıklı çilime bakarak kapatalım. Herkese hayırlı günler. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.